Bizim aslında Climbholic Efes Ultramaratonu doğuşu, e, yani hikayeyi birçok yerde anlatmışızdır.
Evet.
Halil'le Mekke'den Medine'ye koşabilir miyiz'le başladı. İşte bir birkaç acentacı arkadaşı aradık, birkaç mail attık.
Hı hı.
E, hikaye işte beş yüz kusur kilometreydi yanlış hatırlamıyorsam.
Evet.
Orayı koşabilir miyiz? İşte orası otoban oldu, koşulmaz. Biz de dedik ya, Türkiye'de Meryem Ana var, Efes Antik Şehri var.
Evet.
Kültürel değere sahip bir lokasyonumuz.
Doğru.
Ya biz madem niye Türkiye'de hem koşalım hem orada organizasyon yapalım.
Hı hı.
Burayı bu koşu turizmiyle tanıtalım diye. Aslında hikayemiz de öyle doğdu bizim. Ki burası da çok ciddi bir hac yolu aynı zamanda.
Evet. Evet.
Yanlış söylemiyorum değil mi?
Doğru, doğru. Hristiyanlık tarihi içinde Efes çok önemli bir yere sahip. Saint John'ın buraya gelmesi, Meryem Ana'nın burada yaşaması ve daha sonra Saint Paul'un burada, e, Aziz Pavlus dediğimiz Türkçe'de e, kişinin buraya gelip Efes'te üç yıl yaşayıp Hristiyanlık dinini yayması burada. Hristiyan cemaati tarafından kutsal kabul ediliyor ve bir hac merkezi. Bu yüzden dini açıdan Efes çok önemli, tarihi öneminin dışında.
Peki ya bu benim aslında kişisel bir sorum. Birazcık bilgim var ama din turizminde aslında biz e, Meryem Ana bölgesine de gideceğiz ama burayı çok iyi kullanamıyoruz galiba.
Evet. Pazarlama aktivitesi olarak belki bunu çok fazla öne çıkarmıyoruz ama e, çok fazla dini grupta geliyor. Yani e, Türkiye'ye ve özellikle Ege bölgesine. Çünkü İncil'de bahsi geçen yedi tane kilise var ve bu yedi kilisenin tamamı Ege bölgesinde. E, biri de Efes.
Yedisi de Türkiye'de.
Yedisi de Türkiye'de, yedisi de Ege bölgesinde.
Ya bu aslında çok, yani İncil'de geçen yedi kilisenin orada olması çok kıymetli değil mi?
Evet. Çok.
Hani ben e, sanmıyorum e, Efes Ultramaraton'da gelecek arkadaşların birçoğu belki bu bilgiye haiz değil.
Doğru.
Merakları mutlaka biliyordur.
Evet.
Mesela bunu sen bana söylemeseydin ben de bilmiyordum.
Evet. Ya,
Bence bu bir inanç unsurunda önemli bir veri.
evet, yani dini e, turizm diyeyim artık. Onlarda e, oldukça önemli bir yere sahip. Efes, İzmir, e, Bergama, e, Sardes, Laodikya, Tiyatira ve e, yedincisini söylüyorum, Philadelphia. Yedi tane şehir var. Bunların hepsi Ege bölgesinde. E, bunları gezen gruplar çok. Ama nasıl diyeyim, bu çok da bilinen bir e, turizm dalı değil ne yazık ki.
O zaman bu yedi lokasyonda da ultramaraton yapıp hepsini koşuyla tanıtalım.
Evet. <laughs> Yani Hristiyanlar birazcık şey, e, acı çekerek e, ibadet ettiklerini, yani o İsa'nın acısını duyarak ibadet ettiklerini düşünüyorlar.
<laughs> Efes'ten sonra.
Yani ultra koşarak da bence bayağı sevap kazanabilirler.
O hissi verebilir.
Şu anda antik tiyatronun içine geldik.
Doğru.
Ee, efsane bir yapı. Ben burada durup o kadar insanın olduğunda yani çok stres yaşarım diye düşünüyorum. Burada ne olmuş? Sadece tiyatro mu, şarkı mı?
Yok ya, yirmi dört bin kişi sadece.
yirmi dört bin kişi.
yirmi dört bin. Antik tiyatro Roma döneminde veya daha önceki dönemde çok önemli bir şey. Çünkü evde televizyon yok, radyo yok. Dolayısıyla halkı nerede eğlenecek? Böyle eğlence mekanları gerekiyor. Sadece tiyatro yapılmıyor burada. Gladyatör dövüşleri var.
Dövüş de oluyor.
Evet, gladyatör dövüşleri, e, hayvan dövüşleri, yani aslanlarla gladyatörler, vahşi hayvanlarla falan. Bu alanı kullanıyorlar.
Alanda. O.
Yani sadece e, tiyatro ve konserler için kullanılan bir alan değil.
Tamamen o dönem kitleyi yönetmek için gösterilerin yapıldığı, eğlencenin yapıldığı, e, gerekiyorsa şiddetin olduğu alan burası galiba.
Evet, evet, eğlence. Evet, halkı eğlendirme mekanı burası. Şimdi burada biz şeyi, akustiği konuşurken biz hissedebiliyoruz. Çok iyi bir akustik var.
Evet, evet.
Ee, duyabilirsiniz. Yani mükemmel bir akustik var fakat bu daha da iyiydi. Yani bundan kat be kat daha iyiydi. Onda nasıl sağlıyorlardı? Burada bir sahne binası vardı. Sadece biz şu an birinci katını görüyoruz. Bunun üç katlı olduğunu düşünün. Ee, dolayısıyla ses duvara çarpıyor, e, yansıyordu.
Ha, yansıyordu. Nysa'da galiba, Nysa Antik Şehri'nde o daha duruyor.
Evet, şimdi duruyor.
Evet, evet.
E, restore ettiler. Burada o e, restorasyon için yeterli yapı elemanı herhalde bulunmadı. Ama akustik hala iyi, hala konserler var Haziran ayında. Ee, İzmir Festivali var.
Evet, evet. Kiralama bedellerini öğrendik. Ee, teşekkür ediyoruz. <laughs> İyi ki o kadar yüksek, herkes kiralayamıyor tabii.
Tabii tabii. Yani burası şöyle bir şey.
Yoksa
Konser yapıldığı zaman da sadece akustik konserlere izin veriyorlar.
evet, öyleymiş.
Çünkü burada e, sesten dolayı oluşan titreşim taşlara zarar verebiliyor.
Zarar verebilir.